Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta meydana gelen patlamada bilanço ağırlaşıyor. Son bilgilere göre yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği ve yaklaşık dört bin kişinin de yaralandığı bildirildi. Olayın ardından ülke genelinde yas ilan edilirken Beyrut'ta iki haftalık olağanüstü hal ilan edildi. Cumhurbaşkanı Michel Aoun'un daveti üzerine gerçekleşen toplantının akabinde Savunma Konseyi'nden yapılan açıklamada Beyrut'ta on sekiz Ağustos'a kadar iki haftalık olağanüstü hal ilan edilmesine karar verildiği belirtildi. Patlamanın nasıl meydana geldiği ise hala kesin olarak bilinmiyor. Lübnan Başkanı Diyab, patlamanın meydana geldiği liman bölgesinde tahminen iki bin yedi yüz elli ton tehlikeli bir madde olan amonyum nitratın gerekli güvenlik önlemleri alınmadan depolanmış olduğunu açıkladı. Ancak Diyab, patlamanın bir saldırı olup olmadığı ya da arkasında siyasi neden bulunup bulunmadığı konusunda bir yorum yapmadı. Lübnanlı yetkililer patlamanın depodaki amonyum nitrattan kaynaklandığını tahmin ederken patlamanın nedeni hala araştırılıyor. Füze ve gübre üretiminde kullanılan amonyum nitratın yüksek sıcaklıklarda patlayabildiği belirtiliyor. Konsey ayrıca ordunun Beyrut'ta güvenliği sağlama görevini üstlenmesini, iç güvenlik güçleri, gümrükler, liman ve havalimanlarındaki silahlı güçler, silahlı koruma birlikleri ve itfaiyecilerin ordunun denetimine verilmesini kararlaştırdı. Alınan kararlar arasında ayrıca yaralıların hastane masraflarının karşılanması için hastanelere fon tahsis edilmesi, hayatını kaybedenlerin ailelerine tazminat ödenmesi, patlamada buğday silolarının zarar görmesi nedeniyle buğday tedarikinde bulunulması, İthalat ve ihracat faaliyetlerinin devam etmesi için Trablus Limanı'nın hazır hale getirilmesi, oluşan zararın tespit edilmesi için Lübnan ordusuyla koordine içinde Yüksek Yardım Komisyonu oluşturulması ve bu komisyonun evleri kullanılmayacak duruma gelen ailelere barınak sağlaması, yabancı ülkelerden gelecek yardımlar için özel bir fon kurulması yer aldı. Lübnan Sağlık Bakanı Hamad Hasan, patlamada ölen sayısının yetmiş sekize ulaştığını, en az dört bin kişinin yaralandığını açıklamıştı. A F P'nin Lübnan Kızılhaç'ından aktardığı bilgiye göre ise ölü sayısının sabah saatlerinden itibaren yüzü aştığı öğrenildi. A B D Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da gazetecilere verdiği demeçte Lübnan halkına taziye mesajını iletti. A B D'nin Lübnan'a yardım etmeye hazır olduğunu belirten Trump, dualarımız tüm kurbanlara ve aileleriyle dedi. Trump, Lübnan halkı ile çok iyi bir ilişkimiz var ve yardım etmek için orada olacağız. Bu korkunç bir saldırı gibi görünüyor ifadelerini kullandı.